Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ARK Survival Evolved serimize kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Bildiğiniz gibi en son demiştim ki Ark'a başlığı yani bir video atmıştım. Yeniden Ark'a başlayacağız diye ve şu anda oyun bug'a girmiş. Nedense benim buradaki bu şey silinmiyor. Neden bilmiyorum. Ben en son ölmüştüm burada. Evimde ölmüştüm. Neyse şimdi abicim ben bir dışarı çıkayım. Tabii ki de çıkamadım. Abicim cesetim aşağı mı düşmüş? Evet. Şimdi hemen cesedin üstüne gelirsem gidecektir. Güzel. Bakın burada alacağım bir şey var mı? Zaten almışım. Alacağım tek şey et abicim benim. Şuradan etlerimizi tabii ki de toplayamıyorum. Bunu şuraya atayım o zaman. Git lan şurada. Ya oğlum bak. Heh, tamam. Attım oraya. Bu arada hileli oynuyorum arkadaşlar ama <clears throat> hileli nasıl hileli? Yani her şeyi ben hileyle satın almıyorum. Emekle uğraştığım, yaptığım şeyler de var. Onları da size söyleyeyim. Yani çoğunluk emek şu anda buradakiler. Hileyi ne için kullanıyorum? Çok arada sırada ben işte fabrikalar alıyorum ve işte vesaire böyle güzel heykeller falan. Şimdi bu bölümde çok bir şey yapamayacağız. Çünkü bu bölümün çoğu buradaki işte evcilleri size göstermek olacak. Bir tane bebek vardı şuralarda bir yerlerde. Bu penguen, bunu eğlencesine gitmiştim bu arada. Burada direwolf'lar var. Ve bu 104 level olanı genelde hep kullanıyorum. Bayağı bir hızı falan var yani. Çoğunluğu düşük level değil. Çünkü güçlü toz yediriyorum. Şuradan mesela bayağı hızlı yani. Şimdi bunu şuraya bir bırakayım ben. Şöyle bir de uluması var. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Uluduğunda diğer yakındaki kurtlar da uluyor. Ve bir hedef varsa 2 katı, 3 katı falan vuruyorlar. Bakın bu sürü lideri olan kırmızı böyle bir tozlar oluyor. Diğerleri sarı tozlu oluyor. Sürü lideri mantıken zaten daha çok vuruyor. Burada bir tane Purlovian var. Bakın hatta çıkarayım.
Evet. Burada bir tane Purlovian var. Bu da burada bu şekilde duruyor. Sonra işte burada diğer direwolf'lar var da hani abicim şu bize çocuk olan nerede? Şu anda onu bulmaya çalışıyorum da bulamadım. Şurada mı? Yo. Tamam neyse. Zaten bir dolu direwolf var. Evin çatısı falan var. Bu tarz bir ev yaptım. Eğer siz de kutuplara gelirseniz bu tarzda bir ev yapmanız sizin için daha iyi olur. Onu ben söyleyeyim. Şimdi abicim hemen ben bir yukarı çıkayım şuradan. Şimdi bakalım. Mesela bakın buradaki postları, derileri falan ben full kastım. Yatıştırıcı balsamı reklamdan gelmişti. Şuraya bir çıkalım bakalım. Şurada neyimiz var? Çürük etimiz ve narkotiklerimiz var. Tamam abicim. Şimdi bir tane kuş eğitmiştim. Daha dün Pteranodon eğittim. Çünkü Pteranodon... Aha buldum abicim. Bizim kurt buradaymış. Parasaur yumurtası istiyorsun ama ben zaten seni full şey yapmıştım abicim. Neydi? Sahiplenme yüzlerini fulllemiştim. Ama ben yine şuradan sana parasaur yumurtası vereyim. Hemen şurayı bir açalım. Buradan parasaur yumurtasını alalım abicim. Hemen şuradan aha, buldum. Yok, Pacino. Parasaur. Güzel abicim. Zaten %97 olmuş. Bu da büyüyor. Görmüş olduğunuz gibi. Sürekli de şey yapıyorum gençler. Bunları iyi bir şekilde çalışıyorum. Şimdi tamamdır. Parasaur yumurtasıyla besledik. Şunları alalım abicim. Paraşütümüzü yeniden yerine alalım. Abicim sen beni takip eder misin? Seni bir sürünün yanına götüreyim. Sana bir tane güçlü toz yedireceğim zaten abi. Gel koçum. Gel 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 gel. Pişt, alo. Heh. Geliyor güzel abi. Gel sen. Heh. Oradan geçti. Tamam. Pişt, alo, nereye gidiyorsun, nereye? Buradayım lan. Lan uçma uçma öyle. Psikopat. Heh. Gel buraya.
Heh, tamam dur şimdi abicim. Sen burada dur. Şimdi bizim şu yem kabında şey kaldı mı abicim? Etimiz var mı? 33 tane et var. Tamam, gider kasarız. Onda sıkıntı yok. Bu bölümde şimdi gidelim, ne yapalım arkadaşlar? Birazcık çok yani gezmeyle uğraşmayayım diyeceğim de uğraşmak da gerekiyor. Obsidyen toplamaya gideceğim. Ve level atlamaya çalışacağım çünkü yakın zamanda artık bir argi eğitmem lazım. Yani Argentavislerden lazım bana. Hatta ben şuradan hızlı level atlamam gerektiği için şuradan mecburi bir şekilde bir hile açacağım. Çünkü şuradan abicim zaten bir tane bundan üreteceğim. Tamamdır, level atladık. Burada ben direnci bir fullledim. Şimdi genel olarak cana veriyorum. 61 olduk. Şöyle bakın, engramlar görmüş olduğunuz gibi eksi 659. Nedeni ise arkadaşlar bu hilenin kendisinde var. Engramınız olmasa bile açıyorsunuz. 61'deyiz. Evet, şimdi 62'de Argentavis eğrini açacağız inşallah. Şimdi abicim burada saldırı tüfeği falan filan var. Bakalım fabrikatörümüzü artık bir öğrenelim. Ama ondan önce şunu mu açmamız gerekiyordu? Bunu mu? Heh, bunu açmamız gerekiyormuş. Fabrikatörü öğren abi. Başka da bir şey öğrenmeyeceğiz. Yani gerek yok. Bakalım yani yok. Tamam abicim, o zaman. Yeniden kapatalım şunu. Şimdi biz fabrikatör yapacağız. Fabrikatör için gereken şeyler bir petrol falan bulmamız gerekiyor. Obsidyen bulmamız gerekiyor. Şimdi petrol zaten her yerde bir kez var. Şuraya bir çıkayım abicim ben. Pteranodon gel bakalım. Petrol zaten dediğim gibi arkadaşlar her yerde var. Sağ sol her yer petrol burada. Hemen şuradan birazcık kasalım. Şuraya gelelim. Şuradan birazcık petrol alayım. 2 tane petrol taşı falan kırsam zaten yeter. 10 tane falan istiyordu diye hatırlıyorum. Gerçi aslında 2 tane gerek yok. Bir tane kırdım. Bir tanesi bayağı 30 tane çıkardı ortalama. Şunu atayım. Gel bakalım. Koçum benim. Gidelim şöyle.
Şimdi bakayım bir neler istediğine bir daha bir bakacağım. Giderim abi. Lan dur, fazla uçmayalım da. Lan oğlum geçemiyorum ki şeye, merdivene. Heh, tamam. Geçtim şimdi abicim. Girelim bakalım. Neler istiyormuş fabrikatör bizden. Şu petrolleri de atalım da. Yapılar, üretim, fabrikatör abicim. Kristal istiyor, kıvılcım tozu, çimento harcı, çok azıcık sıkıntı. Tamam ya, burada 35 tane metal istiyor. 35 metal var mı bakalım. 35 metal, 29 var. Tamam, sıkıntı yok. Onu ayarlarım. Sonra abicim kıvılcım tozu da sıkıntı yok. Kristal kasalım. Birazcık gidelim. Kristal alalım. Kristal zaten her yerde kristal var. Bu bölgede. Çocuğum gelir misin? Aslında dağa mı gitsem ya? Abi dağa gitsem aslında azıcık da metal getireyim aynen. Dağa gideyim. Azıcık da metal getirmiş olurum. Kötü de olmaz. Hadi bakalım. Gidelim şöyle dağa. Bu arkadaşlar yani bu arada Ark'ta yapmamı istedikleriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi bakalım. Geldik abicim yine mamutlar falan filan. İnelim abicim buraya.
Çıkardım. Ne oldu lan? Yüksek mi saydı acaba? 15 tane. Tamam abicim, bu kadar yeter. Birazcık da metal kasayım şuradan. Hı. Tamam abicim. Şimdi gidebiliriz. Bayağı da ağırlaştık zaten. Taşları atıp taşları bırakalım. Çakmak taşlarını da bırakalım. Bu arada şuradan azıcık meceveri yiyelim. Hadi bakalım gidiyoruz. Gel bakalım, sen beni rahat taşıyorsun zaten.
Ama ben sana binemiyorum. Neden? Ha tamam, şimdi binebildim. Gidelim bakalım. Şurada değil mi? Doğru gidiyoruz galiba. Aynen, doğru gidiyoruz. Orada bakın haritanın ta sağ tarafına kadar, yani Pteranodon'u eğitmek için kurtumla beraber ta sağ tarafına kadar gittim yani. Ta oraları gezdim, orada teyimledim. Yani sıkıntı çıkarttı mı çıkarttı bana.
Ama zaten kurtta gitmem hiç sıkıntı olmadı yani. Çok direkt çok hızlı gittim. Bu arada artık Dire Wolf'umuz olmuş, bakalım. Artı 30 direnç, artı 30 da hasarı var. Bu da bir 100 level falan olacak birazdan. Antikeri bar yedireceğim ona. Güçlü toz. Hadi bakalım. Şimdi bizimkilerde hiç güçlü toz falan var mı? Bizimkilerin içinde kalan. Bunda yok. Neyse. Onu şey yapmayacağım. Reklam izleyerek alırız zaten. Şimdi abicim. Gidelim bakalım. Kristalleri içeri atalım. Şuradan kristallerimizi hemen içeri fırlatalım abicim. Metalleri değil abicim. Şu kristal. Heh. Kristallerimizi attık. Şunları da atalım. Metalleri de atalım ve yakalım abicim. Metallerimiz burada erisin. Şimdi abicim burada bizim aynen çok az var abicim. Ben hemen 50 tane yapayım. Ne gerekiyor abi? Çakmak taşı, taş. En kolay şey. Tamam abicim, gidelim. Çakmak taşı ve taş üretelim. Üretelim değil yani, alalım. Ne bileyim, şunu bir kıramıyoruz mu ya? Bu evimin önünde çok sıkıntı yapıyor. Bu arada arkadaşlar rahatta oynuyorum. Yani ben kolay oynamayı seviyorum genel olarak. O kadar zorlanmaya gerek yok bence. Hem zor biraz sıkıntı çıkarıyor bana ya. Hep level kasmaya falan da üşeniyorum. Çünkü çok zor level kasılıyor onlarda. Hadi bakalım. Delik deşik ettik kayayı. Tamam. Birazcık da taş toplayalım. Şöyle. Tamamdır abicim, bunlar yeter. Gidelim bakalım. Abicim evet. Bu arada arkadaşlar hayvanlarıma, bu evcillere yorumlara isim verin. Ben o isimleri koyarım. Çünkü benim hiç bir isim verme gibi bir şey yok. Hiç isim düşünemiyorum. Güzel bir isim. Ama sizin fikirleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. O isimleri ben veririm.
Hemen harç ve havan eline gelelim abicim. At bunları. Ne kadar üretebiliyoruz? 18 mi? Az. O zaman biz mecbur hileyi açalım mı? Açalım ya. Aynen. Bir şey olmaz abicim. Şimdi ben videonun çok uzamasını istemediğim için şimdi hileyi açacağım ve sınırsız şuradan bir basacağım abi. Tamamdır. Yeniden kapatalım. 52 tane bastık. Bunları gidelim ve şuraya demircimize atalım. Evet abiciğim, şimdi her şeyimiz tamam. Çimento harcı ve metal gerekiyor. Metalde sıkıntı yok. Şimdi abicim kitin, keratin falan kasmak gerekiyor da. Şimdi ben normal olarak kitin kasarım. Ama sağda solda da akrep olmadığı için burada kitin kasmak benim için çok zor olacak. O yüzden keratine başlarım. Bir mağara bulabilirsem yakınlarda, aslında yeti mağarası var ama oraya da gitmeye hiç yani gözüm yok. Sıkıntılı bir bölge. Evet, o zaman arkadaşlar son olarak şuradan hemen bir tane reklam izleyin ve bizim bu yeni kurdumuza bir level verelim. Ondan sonra da videomuzu bitiririz. Şimdi zaten reklamı ben kesmişimdir. Unutmadıysam. Şimdi abicim hemen şuradan gel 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 gel. Hemen harç ve havan eline gelelim. Buradan şunları ezelim abicim. Şuraya aktaralım. Bir tanesini alalım. Bu kurdu hangi renk yapalım? Şimdi rengini hangi renk yapalım? Ben ne isterim? Ben abicim bu kurdun ne yapalım ki, hiç çok da fazla bir fikrim yok açıkçası. Yeşil olmaz. Açık mavi yapacağım abi. Açık mavi güzel durabilir. Tamamdır. Hemen açık mavi yapalım. Şu stüdyoyu da hemen bir alalım. Tamamdır. Gel bakalım abicim. Bu hileli olduğu için arkadaşlar, hile açık olmasa bile eşyayı kullandırdığımız görmüş olduğunuz gibi 9000 veriyor direkt ve 60 seviye atlamış. Tamam abicim, ben o zaman senin şu istatistiklerine rastgele bunları sallayayım. Çünkü ben bindiklerime veriyorum.
Tam 91 seviye. Kötü de durmadı açıkçası. 2000 canı var. Tarafsız. Güzel. O zaman arkadaşlar şimdi hemen şuradan ben Dire Wolf ne ya? Dire Wolf. Dire Wolf'un üstüne atlayıp kapanışımı yapacağım. Kötü de bir bölgede değilim yani şu anda. Bayağı iyi bir bölgeye kuruldum. Evet gençler, o zaman hemen şuradan size de bir el sallayalım. Neredeydi o? Evet. Galiba evet bu. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.